Astana'da savaş sırasında kaybolan Kazakistanlılar anıldı. Zaferin 80. yıl dönümü dolayısıyla Ulusal Müze'de vatanseverlik etkinlik düzenlendi. Etkinliğe cephedeki askerlerin torunları, iç cephe çalışanları, ülkenin silahlı kuvvetleri, gazileri ve öğrenciler katıldı. Ülkenin askeri orkestrası ve Milli Muhafız Ordusu topluluğunun solistleri sahne aldı. Etkinlikte Kaziza Nauruzbayeva'ya babasının yattığı mezardan alınan toprak törenle teslim edildi. Jumatay Nauruzbayev'in genç yaşta cepheye gittiği, geride eşini ve 4 çocuğunu bıraktığı bilinmektedir. Asker daha sonra kayıplara karışmıştır. Atamın Amanatı Derneği'nin arama kurtarma ekipleri ancak 80 yılı aşkın bir süre sonra cephedeki askerin mezar yerini bulmayı başardılar. Toplu mezar Rusya'nın Nijni Novgorod bölgesindeki Krasnaya Gorka köyünde bulunuyor. Son bilgilere göre bugün savaş sırasında 270 bini aşkın Kazakistanlının kayıp olduğu belirtiliyor.
Әкем менің 1941 жылы 28 шілде.
Babam 28 Temmuz 1941'de savaşa gitti. Kendisi askeri Semipalatinsk bölgesinin Jarminski ilçesinin askerlik kayıt bürosu tarafından çağrılmıştır. İlk başlarda babamdan mektup alıyorduk, sonra mektuplar gelmemeye başladı. Annesine yazdığı son mektupta beni başka bir hastaneye götürecekler demiş. Bu onun son sözleriydi. 1942 yılının Temmuz ayında babamın başka bir hastanede vefat ettiği haberi geldi. O zamanlar henüz 6 yaşındaydım.
Әкемнен осындай хабар келді. Басқа госпитальда қайтыс болған ғой деймін. Енді мен онда 6 ғана жаста едім.
Получаем мы новые данные, поэтому постоянно
Yeni veriler alıyoruz. Dolayısıyla bu rakamlar her seferinde güncelleniyor. Derneğimiz bu konularla, yani tarihi hafızanın yeniden canlandırılmasıyla ilgilenmektedir. Kayıp Kazakistanlılarımızın isimlerini sizlere ulaştırıyoruz. Rakamlarla konuşursak sadece bir yılda 10 binin üzerinde başvuru aldık. Bunların 4500'den fazlasını bulabildik.
более 10 тысяч заявок только за один год мы получили, из них более 4,5 тысяч мы смогли найти.